Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle şimdi bugün 3 tane labubu açacağız. İlk labubudan başlıyoruz. Şundan çıksın istiyorum. Açıyoruz. Hayda. Şundan çıktı arkadaşlar şansımıza. Biri bu. Şimdi ikincisini açıyoruz. Arkadaşlar. İkincisinden bu ya da bunlardan birinin çıkmasını istiyorum. Bakıyoruz şansımıza ne çıkacak. Pembe çıktı. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şu çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle bir kutum var. Bunu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bundan da şu ya da şu çıksın istiyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Oh, oh, oh. Çıktı arkadaşlar. Şu çıktı arkadaşlar. Şöyle bir tatlış bir labubumuz oldu. Diğer serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.